Evet, herkese tekrar merhaba. Haftanın ilk 3 gününü geride bıraktık. Şimdi haftanın son 3 gününün ilk antrenmanına geldik. Bu ilk günümüzde de göğüs ve biceps egzersizleriyle devam ediyor olacağız. Buradaki en temel farkımız ise haftanın ilk 3 günündeki bölgeleri sabit tutacağız, hareketleri farklılaştıracağız. Amacımız ise farklı kas liflerini hedef alarak gelişimi daim kılmak. İlk 3 günde daha çok dumbbell'lı seriler yapmıştık. Şimdi bundan sonraki 3 günde de aynı bölgelere ait barlı hareketlerle devam ediyor olacağız. İlk hareketimiz göğüs bölgesinden gelecek ve ilk hareketimiz Flat Bench Barbell Press. Bu harekette dikkat edilmesi gereken husus ise ister bench press sehpasına yatın, ister bir flat bench'i multipress makinesinin altına yerleştirin. Demiri hizalarken bedeninize köprü kemiğinizle göğsünüzün orta kısmının arasına denk gelecek hizayı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bunu gerçekleştirdiğiniz takdirde bütün yük ağırlıklı olarak sternuma bağlanan başta olacaktır. Sternuma bağlanan baş göğsümüzün orta noktasında yer alır bağlantı noktası olarak ve diğer bölgelerde tabii ki dolaylı olan çalışıyor olacaktır. Hiçbir zaman hiçbir bölgedeki başı, bağlantı noktasını devre dışı bırakıp sadece bir bağlantı noktasını hedef alamazsınız. Bu yüzden bizim ağırlıklı olarak bu hareketleri çeşitlendirme amacımız ilgili başı biraz daha fazla oranda direkt olarak uyarabilmek. Burada da açısal farklılıklar yer alıyor. Bu hareket için konuştuğumuz takdirde köprü kemiğiyle orta noktanın ortasını hizaladığınız takdirde çok daha kaliteli bir bench press egzersizi yapacağınıza emin olabilirsiniz. Göğüs bölgesine ait ikinci hareketimiz ise Cable Cross Over Down. Daha önce de anlattığım gibi Cable Crossover göğüs egzersizlerinde up, center ve down bölgelerimiz vardı. Bunlar neye göre isimlendirdim ben? Bunları bağlantı noktalarına göre isimlendirdim. Up dediğimde daha ziyade köprü kemiğine bağlanan başını, bağlantı noktasını daha çok dominant hale getiriyor. Center dediğimde sternuma bağlanan kısmı, köprü kemiği de bu arada clavicula, center dediğimde ise sternuma bağlı olan bağlantı noktasını, down dediğimde de iki tane farklı açıklama var burada. Ya kostalara, yani kaburga kemiklerine ya da abdominal başa bağlantı noktasını kastediyorum göğüste. O yüzden Up, center ve down olarak adlandırıyorum ben de hareketleri. Bu kısa bilgiden sonra gerçekleştirilen bu harekette önemli olan, dikkat edilmesi gereken nokta hizalamayı makaralı sistemde makaranın nerede durması gerektiği konusunda çeşitli kafa karıştıran açıklamalar ya da arkadaşlarınızdan duyuyor olabilirsiniz. En doğru tabir, boyun ne olursa olsun omuz hizan <laughs> değişmeyeceği için omuz hizana makarayı ayarlıyor ve oradan sonra kendini pozisyonluyorsun. Tabii ki makinenin ortasına denk geleceksin ve tabii ki makinayı dik bir açıda indirecek yere geleceksin. Gövdeni 45 derece eğimli hale getirip gövdenin önünde, bacaklarının önünde ellerini kavuştururcasına bu hareketi tekrarlayacaksın. Zaten görselde de görüyorsun, videoda da oynatılıyor. Buna göre dikkat ederek hareketi yaptığın takdirde göğsünden başka bir yerde hareketi hissetmeyeceksin. Üçüncü hareketimiz ise Incline Bench Barbell Press. Yani 45 derece eğimli bir açıda barla birlikte yapılan göğüs egzersizini kastediyoruz. Burada da yine ister makinasına geçtiğinizde, Incline Bench Barbell Press makinasına geçtiğinizde ya da ayarlanabilir sehpayı multipress makinasına götürdüğünüzde barı indirirken bu sefer de köprü kemiğinize hizalayarak indirdiğiniz takdirde üst göğüs olarak adlandırılan klavikula, yani köprü kemiğine bağlanan noktayı çok daha iyi bir şekilde hissedeceksiniz. Tüm göğüs hareketlerinde ister dumbbell serilerde ister barlı serilerde bir altın kural da mutlaka göğüs egzersizi yaparken eksantrik faza, yani göğsünüzün esneyeceği açıda kürek kemiklerini birbirine yakınlaştırmanız gerekiyor. Eğer kürek kemiklerini birbirine yakınlaştırmadan bu hareketleri yaparsanız o zaman göğüs bölgesini çok kısmi olarak hissedecek ve çalıştırmış olacaksınız. Biz her zaman çok güçlü bir çalışma, çok güçlü bir aktivasyon istiyoruz. O yüzden göğüs çalışmalarında kürek kemiklerinizi yakınlaştırıp göğüs kafesinizi iyice uzatarak, açarak göğüs kaslarınızın eksantrik fazında, yani uzama fazındaki gerilimi arttırmayı ve sonrasında ise kürek kemiklerini birbirinden uzaklaştırarak barı yukarıya doğru itip konsantrik kasılmayla göğüsü tepe noktaya çıkarmanızı istiyoruz. Ve geldik göğsümüzün son hareketine, dördüncü hareketine, Cable Cross Over Center. Bu hareketi daha önce de yapmıştık ve tekrarlamak gerekirse omuz hizasıyla makarayı tekrar hizalıyorsunuz. Bunu artık hepiniz biliyor olmalısınız. Buna göre hizalamanızı gerçekleştirin. Sonrasında ise bu sefer center olduğu için gövdenizi öne alıyorsunuz. Gövdenizi öne aldıktan sonra makaranın 90 derece geçiminden daha önce de bahsetmiştim.
Gövdenizi öne aldıktan sonra ayağınızı yere sağlam basıyor. Gövdenizi yine 45 derece eğimli hale getiriyor. Ve burada da ne yukarıda ne aşağıda orta hizaya doğru getirdiğinizde bağlantı noktası sternum olan göğüs kasınızı çok net olarak hissediyor olacaksınız. Doğru ağırlığı seçmek çok önemli. Bakın bizim antrenmanlarımız kaç dakika sürüyordu? 35-40 dakikayı geçmiyor iki bölge. 4 hareket büyük kas grubuna, 3 ya da maksimum 4 harekette kısa kas grupları şeklinde ilerliyoruz. Buradaki gelişme sürecinde olduğumuz bu 3 aylık dönemde ise sizlerin doğru ağırlığı seçerek 9 tekrarı yapıp 10'u yapamayacak, 7 tekrarı yapıp 8'i yapamayacak, 5 tekrarı yapıp 6. tekrarı yapamayacağınız ağırlıkları seçmeniz gerekiyor. Bunları sizler artık deneyimleyerek, deneme yanılma yaparak bunları öğreniyor olacaksınız ve en son yapmış olduğunuz ağırlıkları da unutmadan bir sonraki hafta aynı bölge, aynı harekete geldiğinizde bunun kaldığınız noktadan sizi bir tık ileriye götürmüş olmasını amaçlayacaksınız. Bunu yaptığınız takdirde gelişen ve kazançlı çıkan siz olacaksınız.
Aldığınız açıyla gelen ağırlık düzeyi değişiyor. Neden? Çektiğiniz makara sistemi ne kadar yukarıdaysa halatın makara içerisindeki akma fonksiyonu kolaylaşıyor. Ne kadar dikey geliyorsa o zaman akışkanlığı, akıcılığı azalıyor. Bu anlamda daha çok güç sarf etmeniz gerekiyor. Bu olduğunda da kasınız çok daha verimli çalışıyor. Ağırlığa takılmayın. Önemli olan kasınızda hissetmiş olduğunuz etki, doluluk ve oradaki dolgunluk. Bunu yapmış olduğunuz hareketlerde hissediyor olmalısınız. Bu tecrübeye sahip olmalısınız. Bu tecrübeye sahip olduğunuzda o zaman kas yoğunluğunuz artıyor demektir. Ve kas yoğunluğunuz arttığı zaman da kasınızı daha doğru kontrol edebiliyorsunuz demektir.
Biceps bölgesine devam ediyoruz. Biceps'te ise ilk hareketimiz Close Grip Z Bar Curl. Close Grip dediğimizde dar tutuş aklınıza gelecek. Ben genelde hep Z bar'ı kullanıyorum biceps egzersizlerinde barlı hareketler yaparken. Nedeni ise ön kolunuzun bağlantı noktalarının sağlıklı bir şekilde size ilerleyen yaşlarınıza ulaştırması.
Ön kolu supinasyon dediği avuç içini yukarıya doğru bakar hareketini yapan brachioradialis kasıdır. Bu brachioradialis kası bizim avucumuzu tam olarak böyle dümdüz yukarıya getirmez. Hafif bir çapraz açıya kadar getirir ve kendisinin zorlanmadığı, en rahat, en konforlu, en olası sağlık formunu korumuş olduğu hattır burası. Bu hattı siz de sağlam tutarak sağlıklı yaşlanmak istiyorsanız 45 derece eğimli açılarda bu hareketi gerçekleştirmenizi önemli rica ediyorum. Burada gerçekleştirilirken belinize yük binmemesi için dizlerinizi hafif bükmeli, dirsekleriniz gövdenizin eğer cable'da yapıyorsanız hafif önünde tutarak buradaki sabitlemeyi gerçekleştirdikten sonra dirseğinizi bükmek suretiyle barı omuzunuza doğru yakınlaştırmanız gerekiyor. İkinci biceps hareketimize merhaba. Öyle bir hareket göstereceğim ki size bu ne ya diyeceksiniz. Bu hareketimizin adı High One Arm Curl. Bu ne ya? İlk defa duyuyorum. <laughs> Bunun için Cable Cross makinesinde bir aparat yardımıyla dirseğimizi yüksek bir seviyede sabitliyoruz. Bu sabitlemeden sonrası artık çok kolay. Curve yani bükülmeyi gerçekleştiriyoruz. Bunu gerçekleştirme nedenimiz ise bisepsin en uzun formunda çalışmasını sağlamak ve unutmayın ki bir kasın gelişebilmesi için sağlıklı bir uzamaya ihtiyacı vardır. Bu yüzden herkese bu hareketi şiddetle tavsiye ediyorum. Bunu çift kolla da yapabileceğiniz gibi tek tek de yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, üçüncü biceps hareketimiz ve son hareketimizde sizlerle birlikteyim. Bu hareketimizin adı ise Wide Grip S-Bar Curl, yani zikzaklı barda geniş tut. Doğru ağırlığı sizden başkası sizin adınıza tercih edemez. Bu nedenle doğru ağırlığı seç, tekrarını yap ve sonucunu gör. Bu görmüş olduğunuz prensibimize sadık kalarak ilerlemeye devam ediyoruz. Yapamadığımız hiçbir hareket yok. Spor salonlarına burada bir yorumlama yapacağım. Spor salonları son zamanlarda çok pahalılaştı. İnsanlar gerçekten spor salonuna giderken 50 kere düşünmeye başlıyor. O kadar para vermeliyim. Birçok kulüpte de zaten PT hizmeti almadan spor salonunda anlamsızca ortalarda gezinmeler ya da kendi kendine ne yapacağını bilemeden 1-2 ay sonra salondan da uzaklaşmalar görüyoruz. O yüzden ben bu video serilerine başladım. Her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk başta başlangıç noktaları için bunu kastediyorum. Sizler gelişim sağlayacaksınız. Hangi taş kaldırsan dışarıda gene gelişim sağlayacaksın. Ama o taşı düzenli olarak kaldırdığında gelişim sağlayacaksın. Bunu da unutma. Yanlış da anlaşılmayalım. Dolayısıyla Sen salonda ne yaparsan yap sonuç alacaksın. O sonuçlar ilerledikten sonra bir form, bir şekillenme, bir estetik görüntünün detaylarına ineceksen o zaman ayrıca konuşma yapmaya başlıyor olacağım ben de. Ama önceliğim seni geliştirmek, seni bir temele yerleştirmek. O temeli senin vücuduna nüfuz ettirdikten sonra gerisini inşa etmek çok daha kolaylaşıyor. İnanın bana. Bunların hiçbiri zor şeyler değil. Çok yakın zamanda kendi bilgisayarım için bir tamirciye gittiğimde oradaki genç bir delikanlıyla konuştuğumda abi ben dedi spordan soğudum dedi. Neden dedim? Hoca öyle bir program yazıyor ki 1,5-2 saatte anca bitiyor. 3-4 gün kendime gelemiyorum. Dedim ki yanlış uygulama yapıyorsun. Hocaya da selam söyle dedim. Çünkü neden? Yeni başlamış olan birine 1,5-2 saatlik program yazmak nedir? Artı sen bunu yaptığın takdirde çocuğun gelişeceğini mi zannediyorsun? Sen kendin acaba 1,5-2 saatlik bir antrenman yapıyor musun? Ben çok net cevabı vereyim sana. Hayır, yapmıyor. Çünkü bunun yapılmaması gerektiğini o da biliyor. Ama böyle durumlarda neden sen bu tavırda oluyorsun? Hadi bu bir örnekti. Geneline baktığımızda yıllarca salonlarda çalıştık. Spor salonlarında antrenman yaptık. Genelini gözlemlediğim zaman hep öyle. Ben salona giriyorum. Belli ki kişiler benden önce girmiş ve çalışmalara başlamışlar. Ben salondan çıkıyorum. Kişiler hala <laughs> devam ediyor. Yani bu ne demek? En az benimle birlikte zaten orada 45-50 dakika geçirdiler. En az. En az onları kastederek söylüyorum. Benim antrenmanlarım asla o kadar uzun sürmez. En az o kadar onlar vakit geçirdiler. Benden önce benden sonraki dakikalarınızı da hesaplıyor olsak 1,5 saati onlar için söyleyebilirim. 1,5 saatlik antrenmanların senin adına, yani başlangıç seviyesinde olan biri olarak sana hiçbir katkısı yok sevgili kardeşim. Hiçbir katkısı yok. Bunlara uymayın. Bunlar sizin spordan soğumanıza neden olan durumlar. Hangi spor eğitmeni, aklı başında mantıklı hareket edenleri kastediyorum, 1,5-2 saat ağırlık kaldırır? Bunun hiçbir yerde yeri yok. Hiçbir yerde geçerliliği yok. 1,5-2 saatlik insan neden ağırlık kaldırır? Mesaiye mi tuttun bizi? <laughs> Ne yapıyorsun spor salonunda? Benim burada ne işim var? Benim minimum zamanda maksimum etkiyi alıp gitmem lazım. Bu kadar basit. Bu sistem bu kadar basit. İnanın bana gelişeceksiniz. İnanın bana. Denemesi sizin <laughs> ödediğiniz spor salonu aylığıyla birlikte ortaya koyabilirsiniz. Bakın ben beslenmemi de ortaya koyacağım. Muhtemelen hafta sonu onları da paylaşacağım. Beslenmeyle alakalı. Şimdi beni daha önceki videolarımı izlediyseniz şunu da biliyorsunuzdur. Bir ay önceden ben başladım antrenmanları kayıt altına almaya. Yani bir aylık stok var elimde. Onları her gün sizlerle paylaşıyorum. Ve ben bir ay sonra ölçüm yaptığımda, ki bunun 2 haftası Ramazan dışına, 2 haftası Ramazan içinde olmasına rağmen, her zamankinden normalde yarı beslenmiş olmama rağmen, protein ihtiyacımda da onu 3'te 2 oranında karşılamama rağmen Ben hem yağdan verdim, hem kas yoğunluğum arttı, hem de bedenimdeki ölçüler arttı. Nasıl oluyor bu? Bunların hepsi çok basit de o yüzden oluyor arkadaşlar. Yani inanın bana, bunları zaten değerlerimi sizlerle paylaşacağım. Bunları sizlerle paylaşmayı ben hiçbir şekilde kendime ne diyeyim külfet, zahmet görmüyorum. Neden? Bunları amacım zaten bu videoları çekmek. Bu işin ne kadar kolay olduğunu, bu işte aslında başaramamanın bir beceri olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer sen gerçekten sonuç alamıyorsan emin ol bunun için mücadele ediyorsun. Son derece samimi söylüyorum sana. Sen sonuç alamıyorsan alamamak için mücadele ediyorsun. Çok net. Alamamakın nedenlerinden biri bir, ya çok uygun olmayan beslenme yapıyorsun, ya çok aşırı antrenman yapıyorsun, ya çok az salona gidiyorsun. Aşırı antrenmandan kastım süre olarak. Bakın ben 6 gün antrenman yapıyorum. 6 gün. Ramazan bittikten sonra işin içine EMS'yi de dahil edeceğim. Şimdi Ramazan'dayım diye günde tek antrenman yapıyorum. Yapma planım olduğundan dolayı EMS'yi henüz dahil etmedim. Ama Ramazan sonrasında haftada bir defa da EMS'yi dahil edeceğim. Definasyon, şekillenme döneminde de haftada 2 kere EMS'yi dahil ederken üzerine haftanın 3 günü de yürüyüşleri ekleyeceğim. Belki akşamları da koşu ekleyeceğim. Ben bu kadar egzersiz yaparken hala nasıl ölçü alıyor olacağım? Bunları bir düşünün. Bunları bu şekilde zaten planladık ve ilerliyor olacağız. Ha ben demiyorum ki tabii ben kalkıp da böyle bir elit vücut geliştirmeci fiziği elde ettireceğim size. Bunu elde ettiremeyeceğim ama ben size çok güzel, çok şekilli, çok da güzel, alımlı bir böyle bakanın dönüp de bir daha bakacağı, eğer varsa ortamınızda böyle dürüst, güvenilir insanlar ya da özgüveni yüksek insanlar sizin yanınıza gelip bu fiziği nasıl yaptın ya dedirtecek fiziği inşa edecek 6 aylık serüveni sizlerle paylaşıyor olacağım. Bunların hepsi bu işin son derece basit olduğu. Bakın karşı olduğum için bunları söylüyorum zannetmeyin. Ne supplemente ihtiyacınız var ne de diğer hormonal desteklere ihtiyacınız var. Bunların ancak kime ihtiyacı var? Kimin ihtiyacı var? Bunlara ancak ve ancak yarışma yapan insanların ihtiyacı var. Neden? Çünkü yarıştığı insanlar bunlarla <laughs> besliyor vücudunu. Onlarla yarışabilmesi, onlarla aynı kategoride tercih nedeni olabilmesi için onu da kullanması gerekiyor. Ben bunlara karşı değilim. Ama sen hedefini podyuma, hedefini yarışmalara, hedefini bu uğurda ilerlemeye vermeyen ev hanımı, vermeyen iş adamı, vermeyen normal rutin öğrenci kardeşim. Bunlara niye bulaşıyorsun ki? Bunlara ihtiyacın yok. Ve bunlar gerçekten eğer böyle bir gelire sahip değilsen çok da maliyetli şeyler. Bunları sana samimiyetle söylüyorum. Bunların hepsini matematiksel olarak da ben diğer paylaşımlarımda senin için ortaya koyacağım.
Benim bir beslenme videom şimdi hafta sonu gelecek. O hafta sonunda <laughs> diyeceksiniz o bu adam neler yemiş. Neler yedik ama ve maliyet kıyaslaması yaptığımızda ne kadar daha uyguna çıktığını göreceksiniz. Hadi daha fazla uzatmayayım, yarın görüşürüz.